Sabahın erken saatlerinde, Nisan'ın 15'i 2023'te, genç bir çift hayatlarının yeni bir bölümüne başlamak üzere yola çıkmıştı. Seattle, Washington'dan 32 yaşındaki finans danışmanı James Callaway ile Portland, Oregon'dan 29 yaşındaki ilkokul öğretmeni Emily Sanders, bir hafta önce yakın aile ve arkadaşların katıldığı samimi bir törenle evlenmişlerdi. Düğünleri katılımcılar tarafından içten ve neşeli bir olay olarak tanımlanmıştı, dışarıdan bakıldığında birbirine derinden aşık görünen iki insanın birleşmesiydi. Ancak bu görünüşte kusursuz romantizmin altında, sadece birkaç kişinin bildiği gerilim ve patlamaya hazır bir öfke yatıyordu. James Callaway, San Francisco, Kaliforniya'da doğmuş, katı ve disiplinli bir evde büyümüştü. Emekli deniz subayı babası sert mizacıyla tanınırdı, evi çekip çeviren ev hanımı annesi ise düzen ve yapıya önem verirdi. Üç kardeşin en büyüğü olan James, yüksek akademik ve kişisel standartları karşılamak zorundaydı. Okulda özellikle matematikte parladı, Stanford Üniversitesi'nde finans bölümünden onur derecesiyle mezun oldu. Finans sektöründe hızla yükseldi, hırslı ve başarı odaklı bir profesyonel olarak ün yaptı. Yine de yakın çevresinde öfkeli bir yanı olduğu biliniyordu. Eski iş arkadaşları onu titiz ve sonuç odaklı ama baskı altında ani öfke patlamalarına yatkın biri olarak tanımlıyordu. Kişisel ilişkileri yoğun ve zaman zaman kontrolcü geçerdi. İsmini vermeyen bir eski sevgilisi, James'in kıskançlık ve sahiplenme belirtileri gösterdiğini, fakat açık şiddete hiç başvurmadığını söylemişti. Dışarıdan bakıldığında ise soğukkanlı, zeki ve hayatını kontrol altında tutan bir adamdı. Emily Sanders ise bambaşka bir dünyada büyümüştü. Portland, Oregon'da doğup büyümüş, iki kızın küçüğüydü. Babası lise müdürü, annesi kütüphaneciydi, evlerinde eğitim ve edebiyata büyük sevgi vardı. Emily nazik, sabırlı ve sonsuz şefkatli biriydi. Oregon Üniversitesi'nde erken çocukluk eğitimi okumuş, öğretmen olma hayalini gerçekleştirmişti. Arkadaşları ve meslektaşları onu merhametli ve fedakar olarak anlatırdı, öğrencileri ona bayılırdı, onların hem akademik hem duygusal gelişimi için elinden geleni yapardı. Seyahat etmeye tutkundu, sosyal medyada farklı kültürlerden paylaşımlar yapardı. Yeni deneyimlere açıklığı, 2 yıl önce bir ortak arkadaşın düğününde tanıştığı James'e çekilmesine neden olmuştu. İlişkileri hızla ilerlemişti. James, başlangıçta büyüleyici ve ilgiliydi. Emily'ye hediyeler alır, gösterişli randevular düzenler, onu yüksek profilli iş çevresine sokardı.
Çoğu kişiye göre ilişkileri mükemmeldi. Ancak Emily'nin yakın arkadaşları, Wames'in kontrolcü davranışlarını fark etmişti. Bazı arkadaşlarıyla görüşmesini istememesi, sosyal medya hesabını takip etmesi. Emily bunları derin sevginin işareti sanmıştı. James, 2022 Aralık'ında Aspen, Colorado'da karlar altındaki dağların ortasında evlenme teklif etmişti. Teklif, fotoğrafçı tarafından ölümsüzleştirilmiş, aileler ve arkadaşlar tarafından coşkuyla karşılanmıştı. Düğün hazırlıkları hızlıydı. Nisan 2023'te evliydiler. Balayı için Hawaii'yi seçmişlerdi, Emily'nin hep gitmek istediği yer. İlk durakları Maui olacaktı. Seattle'dan Kahului Havalimanı'na uçarken, onları görenler aşık bir çift olduklarını söylemişti. Emily, Wames'in omzuna yaslanmış, James elini tutuyordu. Dışarıdan bakıldığında, yeni evli herhangi bir çift gibiydiler. Ama yüzeyin altında gerilim kaynıyordu. Evliliğin baskısı, çözülmemiş çatışmalar ve Wames'in öfkeli doğası kısa sürede trajik bir kırılma noktasına ulaşacaktı. Nisan 16'sı akşamı, James ve Emily, Maui'deki Grand Wailea Resort'a vardılar. Balayının ikinci günüydü. Güneş batarken hava ılık ve tatlıydı. Dışarıdan bakıldığında yeni evli mutluluğun resmiydiler. Lüks okyanus manzaralı süite yerleştiler. Personel, check-in sırasında Emily'nin neşeli, Wames'in ise sakin ama biraz dalgın olduğunu hatırlıyordu. Süitte, yerden tavana camlar okyanusa bakıyordu, özel balkon dalgaları gösteriyordu. Dekor zarif, doğal tonluktaydı. Masada soğutulmuş şampanya ve hoş geldin notu vardı. Emily hemen balkona çıkıp manzarayı içine çekmişti. James arkasından sarılmış, "Güzel değil mi?" diye fısıldamıştı. Emily gülümseyerek başını sallamıştı. Akşam, otelin lüks restoranında yemek yediler. Deniz manzaralı masada, şık giyimli, mutlu görünüyorlardı. Deniz ürünleri ve şarap söylediler. Ama dikkatli gözlemciler, Emily'nin gülümsemesinin zaman zaman solduğunu, Wames'in elinin şarap kadehinde sıkılaştığını fark etmişti. Süite döndüklerinde hava değişmişti. Emily yatak kenarına oturup sandaletlerini çıkarırken James pencerede okyanusa bakıyordu. Uzun bir sessizlik oldu. Emily, "İyi misin?" diye sordu. James, "Yoruldum sadece," dedi. Emily duşa girdi. James pencerede kaldı, yumrukları sıkılı. Emily çıktığında James, "Garsonla flört ediyordun," dedi. Emily şaşırdı, "Hayır, sadece naziktim." James, "Aptal değilim," dedi. O da gerildi. Emily geri adım attı. Wames'in gözleri kararmıştı. Ertesi sabah, gerilim hala havadaydı. Emily temkinli hareket ediyordu.
James yatak kenarında sessizce oturuyordu. Emily, hava alalım mı, dedi. James kısa bir baş salladı. Sahilde yürüdüler. Emily elini tuttu ama James sıkmadı. Öğle yemeğinde Emily konuyu açtı. James yine garsonu hatırlattı. Tartışma büyüdü. James, beni rezil ediyorsun, dedi. Emily, seni seviyorum, diye yanıt verdi ama James kalkıp gitti. Öğleden sonra suite'te James balkonda, Emily yatakta telefondaydı. Akşam yakın bir otelde luau'ya gittiler. Başta her şey iyiydi, James gülümsedi, elini tuttu. Ama Emily tuvalete gidip dönerken oteldeki başka bir misafirle kısa bir sohbet etti. James bunu gördü. Kimdi o, diye sordu. Emily, havuzda tanıştığımız biri, dedi. James alaycı güldü. Tartışma yeniden alevlendi. James, erkeklerin sana nasıl baktığını görüyorum, dedi. Emily korkmaya başladı. Otele döndüler. Suite'te hava boğucuydu. Emily pencerede ay ışığını izlerken James, "Otur," dedi. Emily, korkutuyorsun beni, dedi. James, asıl ben korkmalıyım, karım herkesle flört ediyor, dedi. Emily, yalan söylemiyorum, dedi. James yaklaştı. Emily balkon kapısına yöneldi ama James bileklerini yakaladı, yatağa fırlattı. Emily çırpındı. James tokat attı. "Bana aitsin de," dedi. Emily kaçmaya çalıştı ama James boğazını sıktı. "Sana sahip olamıyorsam kimse olamaz," dedi. Sonra her şey karardı. Otel personeli yüksek bir gürültü duydu, ardından sessizlik. Güvenlik geldiğinde Emily yerde hareketsiz yatıyordu. James yanında, boş bakışlarla oturuyordu. Polis hızla geldi. James sessizce gözaltına alındı. Sorguda dinlemiyordu, beni rezil ediyordu, o bendendi, dedi. Dava ulusal çapta yankı uyandırdı. Savunma, kıskançlık ve duygusal dengesizlikten bahsetti. Savcılık ise bunun bir seçim olduğunu, affedilemez bir seçim olduğunu söyledi. Jüri 2 saatten az sürede karar verdi. İkinci derece cinayetten suçlu. James Callaway, ömür boyu hapis ve 25 yıl şartlı tahliye olmadan cezaya çarptırıldı. Emily'nin ailesi mahkemede gözyaşları içinde dinledi. Annesi kızının çerçeveli fotoğrafını tutarak, "O çok daha iyisini hak ediyordu," diye fısıldadı. Sonraki yıllarda Emily'nin adı, gizli istismarın tehlikelerinin simgesi oldu. Hikayesi aile içi şiddet farkındalık kampanyalarında paylaşıldı. Yüzü, "Aşk asla incitmemeli," yazan afişlerde yer aldı. Bir ömür boyu sürecek mutlulukla başlaması gereken balayı, unutulmayacak bir uyarı hikayesine dönüştü.